Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmaya devam ediyoruz. Siz yokken kayıt hatası oluşmuş. Bu yüzden de en baştan başlıyorum. Sizin için hemen başlayalım bölümümüzü. Arkadaşlar savaşın içindeyken başladım. Yani durdu çünkü yani. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Ama bakalım göreceğiz. Bakın arkadaşlar savaşın içindeyim. Savaşın içindeyim. Savaşın içindeyken durdum, sıkıntı vardı. Sıkıntıyı çözdüm geldim. Dur. Aga be, kilimi çaldılar. Neyse arkadaşlar bitirdik. Bu savaşı da kazandık. İlk defa gemi savaşı yaptık. Yaralı 0-0 tamam. Ölümümüz yok. Siz yokken kayıt hatasında oluşan olayları söyleyeyim hemen. Köyümüzü kaptırdık. Yani köyümüzü kaptırdık. Ama sonra geri aldık. Geri almadan önce küçük bir paramızı kaybetme şeyi oldu arkadaşlar. 2000 dukata kadar düştü paramız. Çok sıkıntılı bir olaydı. Geri kazandık arkadaşlar. Turnuvaya girdim, yenildim. Oy çok iyi şeyler çıktı. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Hemen. Evet. Şu anda. Bakın arkadaşlar köyümüzün son durumu böyle. Eğitimli mızrakçı var. Deneyin ok çok çokçu falan. Bir de size uzaktan göstereyim. Burada Osmanlı var. Arkadaşlar biz bu toprağı aldık ya. Bence şu anda Osmanlı Beyliği olmamız lazım. Osmanlı Beyliği. Ben bunu sonradan düzeltirim. Bakalım buradan düzenleyebiliyor muyuz? Yok. Bu arada burayı aldığımız için Osman Bey ölmüş olmayacak. İzmir'i alalım. Osman Bey ölmüş olacak. Ve Orhan Gazi dönemi başlayacak. Arenaya katılmak istemiyorum. Meyhaneden ha bizim kazandıklarımız vardı. Market satılmak. Eşya diyorum. Hemen satıyorum hepsini. 1200 dukat kazandık. Güzel. 1200 dukatı para için, yani asker için harcayacağım. Kim var, kim var, kim var, kim var, kim var, kim var? Böyle elit bir tane elit mızrakçı varmış. İki tane de okçu alalım. Tamam. 13 kişilik askerimizle geziyoruz. Hemen. Arkadaşlar geri geldim. Başlayalım. Bakalım dünyada ne olmuş? Anadolu Selçuklu kötü gidişattır. Anadolu Selçuklu bu sefer güzel gidiyor. Böyle Bizans en güçlü devlet diyebiliriz. Eyyubiler de güçlü yani. Ama Bizans daha güçlü. Eyyubiler şu kaleyi almışlar bu arada. Ne diyelim?
Bir şey diyemeyiz ya. Anlarının ak sütü gibi helal olsun falan. Diyemem. Orada benim de gözüm var falan. Hemen sonrasında küçük bir eşkıya birliği arıyorum arkadaşlar. Saldırabiliyorum. Evet. Ne oldu lan? Eyyubiler İngiltere'ye savaş ilan etmiş. Korsanlara mı savaş ilan etsem de? Korsanlar Eyyubidinlere gidiyor hani. Aa, buldum. Vallahi eşkıya grubu buldum. Şu 25 kişilik Roberts'ler gözüme takıldı. Bu değil, bu değil. Şöyle şunun takımına bakalım. Oğlum adamlar çok güçlü lan. Yok şuna şuna. Yetişebilirsin. Bak. Bunlar da güçlü arkadaşlar. Herkes güçlü ya dünyada. Bir de şu 25 kişiliği yakalarsam benden güzeli mi var falan. Gelme. Kaçma. Tamam, ben arkadaşını yakalarım, var mı diyeceğim. Abi nasıl kaçıyorlar? Nasıl kaçıyorlar? Hemen kaçıyorlar. Arkadaşını da falan da yakaladık. Kaldık ortada. Sap gibi takılıyoruz arkadaşlar yani. Sap gibi takılıyoruz. Aha buldum. Sap gibi takılmaktansa savaşırım daha iyi diyorum. Aha bulduk Roberts. Yine de böyle seni öldürmekten başka hiçbir karım kalmadı. Kaç dakika olmuş arkadaşlar? Videomuz 5 dakika olmuş. 15 dakikada durdurmayı planlıyorum arkadaşlar. 3. bölüm kaleyi alırız. Arkadaşlar 3. bölümde kaleyi alırız. Bir saattir aynı şeyi yapıyorum yani. Tekrardan falan bir saattir yani en baştan başlıyorum. Sıkıntı çıkıyor. Hep annem falan çağırıyor. Oha, buradan tek attım. Dışarıda çocuklar kavga eder. Birisi mal mal kornaya basar. Çok sıkıntılı ya. Hiç bu kadar video çekimi bu kadar zor olmamıştı. Eşkıyalara saldırıyoruz. Vurun yüreğime, vurun yüreğime. Tamam, bunlar gitti. Ama önümde aldılar ensi. Kafamdan vurdum. Aa, mızrakçılar. Kılıççılar, okçular. Gayet güçlü bir birliğimiz var arkadaşlar. Yani hep küçük küçük askerlere saldırıyoruz ama büyüklere saldırmamız gerekiyor. Anlatabildim mi? Hep yani 25 kişilik, 12 kişilik ne arkadaşlar? Benim 50 kişilik şeylere saldırmam gerekiyor. Çünkü birliğim full elit. Elit üstüne basarak söylüyorum. Ama acemi alırlarsa tabii. Bir saat geçmiyor Allah'ım. Bir saattir öyle şey.
Dışarıda da mal mal konuşuyorlar. Kavgalı olduğum arkadaşım dışarıda geziyor. Hemen bunları da satarız. Mahara market satılmak eşya. Bunları satalım. Temiz para ettiler. Aha vallahi buldum. Şehir haritası var. 25 kişilik olan kaçıyor. Biz de kendi şeyimize gidelim arkadaşlar. Aga be. Bayağı para kazandık ama az öncekileri. Burada kullanalım bakalım. Erzağımız var mı? Çürük. Bayat çürük çürük çürük. Yemiyorlar ya. 17 bunlar ne? Full atlı. Ben bunlara saldırmak istiyorum. Belki at düşer. Kaçma be. Eşit güçlüyüz. Kaçtı. Kaçtı. Vallahi kaçtı. Ben bunları alsaydım çok büyük zafer olur. Bizi gören haydutlar ters. O kadar da güçlü değiliz. 6000 dukatla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Ben bu köyü alırım. Bakalım ama yani şimdi. Güzel şeyler düşer mi? Ben bu köyü niye alayım bir girince? Niye gaza geldim yani bilmiyorum. Herkes bizden korkuyor arkadaş. Kaçmıyor bence. Onun yol üstü orasıydı. Bizim köyü almışlar mı? Tamam, hala bizim köy bizde. Güzel. Birkaç zafer yaptık. O az orada savaşmasaydık belki şu an eksideydik. Evet. Abo Bizans İzmir'e girmiş. Benim İzmir'e girmem lazım. Gel lan buraya. Bunlara saldıralım mı? Tamam. Biz bunlara saldırırsak çok güzel. Allah, adamların mancınıkları var. Allah'ım. Bu savaşı kaybettik. Ama herkes atlı mancınıkları kullanacak kişi yok. Güzel tarafı bu. Hemen 8 dakika olmuş. 2 katını daha çeker gideriz. Hatta 9 dakika olmuş. Bunların mı mancınıkları var? Yanıma tüm Bizans'ı aldım çünkü. Allah'ım çıldıracağım. Aba! Yanıma tüm Bizans'ı aldım anasını satayım. Ben de diyorum mancınıklar nereden? Adamların mancınıkları var zannettim. Yat aşağı. Yatmıyor. Yattı. Hemen şu ata bineyim. Ata bindim. Da baba ben sit. Vur. Vurabildiklerimizi vuralım. Abi o kadar çok kasıyor ki. Oynanılmıyor. Oy vurdum. Oyun bunları gör oyun. Vurduk.
Falan YouTube'a yükleyeceğim için çok iyi olacak. Hemen. Savaş bitti ya. Daha çok kişi alamam. Tamam. Bir de şu Bizans'ı şunu ata da vurabiliyor muyum? Ata vurdum. Bizans'a saldırı. Ata vuruyorum. Tamam. Bizden kimse ölmedi. Güzel. Ama inşallah güzel bir şey kazanırız ya. Sap gibi takılıyorum dediğim gibi. İki kişi aldım. Onların erzakları gelirse üstüne bindiğim at gelsin. O kadar üstüne bindim ya. Bence bu at gelmeli. Evet, bekliyoruz şu anda. Bitmiyor. Bekliyorum. Gelmiyor. Arkadaşlar bir dakikası zaten bunlara gitti. Lanet olsun. Yiyecek almak stokları doldurmayı unutmayın arkadaşlar. Benim stokları kimse yemiyor. Ya vallahi benim stokları kimse... Abi 370 para mı? Abo. Şey savaşına girdiler. Allah. Vallahi Bizans askerleri burada hiç şansları yok. Üstelik Osmanlı askerleri şeye girdi. Konstantinopolis'e girdi. Konstantinopolis yani İstanbul şeyin elinde artık. Anadolu vallahi güzel video. Ben bunların savaşını izlemekten başka hiçbir şey yapmıyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim hemen. Ben bir şey düşündüm. Tüm askerlerimi alacağım. Anadolu Selçuklu'ya sadıklık yemini edeceğim. Alamıyorum. Başlayalım. Anadolu Selçuklu'ya sadıklık yemini edeceğim yani. Yapacak hiçbir şey yok. Askerleri alamıyorum zaten. Tam biz bunlara bir otomatik kavga yaparak. Oha! Elitim öldü. Baba 300 paraya elit mi ölür ama ya? İnanılmaz garip bir durum yaşadık şu anda. 300 paraya ölü elit mi ölür ya? Allah'ım çıldıracağım. 300 paraya elit mi ölür? Tamam. Arkadaşlar ben size dediğim gibi Kaykı Hüsrev abimiz nerede? İzmir'i de geri aldılar. Anadolu Selçuklu İzmir'i kaptırmadı. Üstelik Konstantinopolis'i aldı. Muhammed Şah. Tamam. Şu kim? Kaykubat 1. Deniz Sadakat, onu nerede bulabilirim? Konstantinopolis'e girmiş abimiz.
Ben dediğim gibi bu Konstantinopolis olabilir. Güzel o zaman Osmanlı burada çok güzel. Normalde Anadolu diyor, Osmanlı diyorum ya, Anadolu. Ben bunlara devletinize sadakat katılıyorum. Evet. Devletlerine sadakat yemin ettik ve artık bir Anadolu'luyuz. Hemen savaşa. Bizim eski köyü ya da saldıralım yani. Dövüş kadrodan başka hiçbir şey yap. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben burayı alacağım. Alalım. Yani benim askerlerim full. Kimse hiçbir şey yapamaz. Yemek yiyorum arkadaşlar. Aferin. Tamam. Buraya girmiş. Evde bir sürü misafir var. Çok ses çıkarıyorlar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakmayın. Şimdi videoyu bitireceğim zaten ben. Anadolu'nun bir lorduyum. Anadolu'nun reisi olursam Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmam. Çünkü benim normalde bildiğim Osmanlı İmparatorluğu çok kötü oluyordu ama burada Osmanlı İmparatorluğu inanılmaz güçlü. Ben bir Anadolu'ya savaş falan yardım edeyim. Dünyayı fetih yapacağız arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Benim elimde bir şey yok. Dünyayı fetih yaparsak yani daha iyi olur bence yani. Hemen şuradan veteriner. 10 tane veteriner. 4 tane şunu. Bunlara verelim. Çok ses çıkarıyorlar ya. Arkadaşlar evet tamam. Bitirdik. Hemen bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatayım. Hemen ses size gelmesin diye uğraşıyorum. Tamam gelmedi. Güzel. Kalbim. Bakayım video devam ediyor mu? Video devam etmiyor mu lan? Ha, ediyormuş. Video ediyor. Arkadaşlar Allah'ım ya Rabbim bir dakika. Arkadaşlar hemen bu savaştan sonra hemen final kapanışı yapalım. Burada bir asker var. Bunu alalım. Bizimkiler vs mi atıyor bana böyle geliyor? Vallahi bizimkiler vs atıyormuş. Bizimkiler vs atıyorlarmış. Bizimkiler almış. Vurmayın lan askerlerime. Vurmayın oğlum. Ölüyor galiba. Vurmayın. Ölüyor. İşlerinden birisi ölüyor galiba. Tamam. Bitti. Nerede lan diğeri? Sonuncu asker yok arkadaş. Evet. Sonuncu askeri almıyorlar mı? Bilerek bana mı öyle geliyor lan? Oğlum öldürün şunu. Tamam hemen geri çekilmek. Aldık işte, ne kaybetmek yazıyor. Aga be, kendi askerlerimi öldürüyorum.
Kendi askerlerimi öldürdüm. Üzücü üzücü. Hemen haritanın durumunu gösteriyor ve final yani bitirelim. Ben bunu Anadolu'yla dünya fethi yapacağım arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. İnşallah bu akşam videoyu sizlere yayınlarım. İnşallah. Ben yazdım zaten diğer videonun yorumlarına. Tamam, hemen bitirelim. Gitmiyor ya, bir saattir bekliyoruz. Evet. Hemen hemen. Oy, çok iyi şeyler geldi. Tamam. Tamam. Osmanlı İmparatorluğu diye bir şey kalmadı zaten. Ben Osmanlı İmparatorluğu'nun son mensup üyesi olarak Osmanlı'yı bıraktım. Osmanlı artık hiç şansı yok. Arkadaşlar size hemen dünyanın durumunu göstereyim. Böyle Anadolu Selçuklu'yla dünya fethine başlayayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.